Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ee, birinci bölümünü oynuyoruz. Ben tekim. Tek, tek. Hadi çocuğun şeyine bakalım. Arkadaşlar burada doğduğum mapta şey daha az önce girdim. Doğduğum map karlı, inanamıyorum. Yüz kere inanamıyorum. Ama az kaldı işte, buna üzüldüm. Ama neyse, biz kaçtık koplayak. Ben bu karlardan gitmem lan. Beni ne? Gitmem ben. Ben don. Heh. Olmadı. Donuyorum ben. Ruhuna ey Fatiha. Ben şöyle şuraya bir şey bir şey çok. Hey dostum, ruhuna ey Fatiha. Fatiha güzel bir şey. Fatiha. Anam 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 anam. Çok güzel şekil bir şey oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben bu to eli toprakları almam. Ee, böyle laf sokarız. Ben bu buranın içini yapmak istiyorum. Hem yaşadığımız yerde e, to ay toprak diyorum, kar ya güzel olur. Al biz hemen önümüze taş çıktı. Bu nasıl bir şey lan? Yani kömür sanmam bunu. Ben kendime şöyle odaya yer açıyorum. Güzel olur böyle. Sizi öldüreceğim ha. Ben difficulty kapatayım. Kapatan ben. Oğlum bizim evimizin yanında maden varmış lan. Aa gömür. Biz taşırız. Taşırız diyorum.
Ne garip bir ses geldi. Karıncalanma müzik gibi bir şey geldi. Tırı tıt tıt tıt, o ne lan? Aa, bu ne? Taşak geçiliyor benimle abi. Aman tanrım dedim. Ananı ki. Abi ev nerede? Ama. Abi kar taşını. Şunu göremez. Ben bunu öldüreceğim. Gel buraya çocuk. Her şeylerden geliyor. Gerçekten geliyormuş ama. Lan oğlum bir öldüremedim tavşan lan. Pes ettim lan. Pes ettim tavşan. Tam pes etmedim seni görünce. Ya pes bu sefer. Bak bu sefer pes. Bizim ev nerede? Yani biz güya odun toplayacaktık. Odun toplamadık bile. Ruhuna ey Fatih. Al elma, al alma. Oğlum istemeyeceğiz lan biz. Ruhuna ey. <coughs> Arkadaşlar e, bu arada bu çok güzel bir seri olacak. Buna inanıyorum. Tut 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 tut. Güya toprak başka şey yapıyoruz lan biz iki saattir. İki saattir diyorum. Tut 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 tut. Lan oğlum bir ölmediniz siz de lan. Oğlum ölün artık bay, yeter yeter. Öl. Öl. Sen. Hele bir öl. Aynen öldü. Hele bir öl ne diyorum. Domatesler, elma gitsin, apple. Apple'lar gitsin. Yapmaya. Ben söylemeyeyim. Siz bilirsiniz. Lan oğlum oğlum odun yok mu lan burada hiç?
Oğlum buralarda kağıt yok lan, kağıt yok. Bu kadar kağıt da burada niye yok? Benim evim nerede? Evimi kaybedeceğim. Bak orada crafting tablem vardı. Orası çok güzel bir yerdi. Anladım arkadaşlar. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Bismillahirrahmanirrahim. Kan bunlardan çıkmıyor mu yani, söyleyebilir miyim? Bunlardan çıkmıyor mu abi? Oley! Tövbe. Ben niye kapı yapacaktım? Kapı lazım bize. Odun nedir yaparız biz herhalde. Oha, üstüme şey düşüyordu. Anladınız mı? Üstüme şey düşüyordu. Tövbe. Feda et. Bu dünyadan feda et. Bu dünyada kimseyi sevmiyordum. Sevemeyecektim. Bunlardan gıcık oluyordum, alıyordum ama alıyordum. Gerçekten alıyordum, alıyordum da alıyordum. Ruhuna ey biz şimdi oradaki madene inek. Bölüm ne olsun, gezmece olsun. Al kırdım kırdım. Üç tane taşımız vardı. Gerçekten üç tane taşımız vardı. Yalan atmıyordum. Ben sizin gibi yalancı değilim.
Arkadaşlar bu videonun ikinci serisi için e, dört like gelsin. Ama az bile istiyoruz sizden. Ya bunu bile getirmezseniz severim, söverim ha. What the derim. What the fuck derim. Kanık yalnız biz öleceğiz. Lan bizim ev nerede? Heh, burada burada. Sıkıntı yok. Acele var. Annem doğrusunu söyledi. Sıkıntı yok. Acele var. Şöyle bir şey yapalım. Şunu alalım. Gözüm bir tane var. Pororo. Lan. Ruhuna iyi Fatiha. Bir tane kömür bile çok lan. Biz şuraya uyuyak da spawn çekek.
Neyse göremiyoruz. Kanka ruhuna hey Fatiha. Gitmişiz tam on beş tane toplamışız. Şöyle kazalım. Allah'ım bize dalga geçiyor. Ha. Bir tane çıkıyor ya. Bu nasıl bir şey lan? Aa, bundan üç tane çıktı. Biz odun toplayak. Her yerde anam. Anamın gözleri kara. Bu onun bizi, bizi ben, ben bundan toplayacağım. Lan. Ben burada video bitireyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay. Beğenelim. Aşağı dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.